Arkadaşlar, pazar günü nerede olurum? Köylerde, dağlarda. Bugün annemin köyünü, babamın köyündeyim. Hepinize selamlar, sevgiler Tarlacık köyünden. Akşam oluyor, güneş batıyor. Ben hala bu gülleri budamaya geldim. Güya budayamadım. Şimdi makası elime alacağım. Sobayı yaktım evde. Bakın baca tütüyor. Şöyle bir gezmek istedim. Bu taraf Düzlük köyü. Şöyle döndüğümde Tarlacık. Bakın güneş nerede? Şimdi evlerin göründüğüne bakmayın. İlkbahar geldiğinde bu evler hiç gözükmüyor. Ormanlar yaprak, ağaçlar yaprak oluyor. Burada arıları koyma yeri yapmışlar. Baca nasıl tütüyor? Baba bacasını tüttürdüm. <laughs> Öyle derler ya. Baca tütecek derler. Oh, mis gibi bir hava var. Evet, baca tütüyor. Geldiğimde ilk iş sobayı yakarım ya da dışarılarda ateş yakarım. Evet. Şimdi gideyim gülleri budayalım. Şurada da cami var ama size nasıl göstereyim? Gözükmüyor. Hayriye halamın evi gözüktü. Aytekin'e selam, Saadettin'e selam. Hafız Hanım selamlar, sevgiler Trabzon'a. Bakın rahmetli Kadibe yengemin evi. Çok severdik kendisini. Mekanı cennet olsun. Yanında Atige'nin evi. Böyle köyler.
Taksi geliyor köye. Bizim köyümüze dolmuş yok arkadaşlar. Özel arabanız varsa ya da böyle taksi tutup geliyorsunuz. Bakın sarı taksi karşıdan. Böyle. Akşam oluyor. Hüzün doluyor herkes. Günler çabucak geçiyor. Ömür bitiyor, ömür. Bacam bayağı güzel tütüyor arkadaşlar. Birisi odun yapmış, kapıya koymuş bahçeyi buraya. Amcamın oğlu odunlarını gelip almadı. Çiçeklerimi kırdı ve çok kızdım ona. Buradan izliyorsa görsün. Buraya da yağmur vurmuş vurmuş. Evin duvarı kararmış. Aa, ben buraya nergis dikmiştim. Bakın. Bunlar burada çoğalacak. İyi bari. Bu odunlar bizim değil arkadaşlar. Şurada süs çiçeklerin arasında kuzular vardı, ördekler vardı alçıdan. Bunları taşıyan kişi bu kadar çimenleri, yolları bıraktı. Bakın. Geldi çiçekliğimin içine odunları attı. Hep çiçeklerimi kırdı. O ördekleri baksanıza. Kuzucukları kırdı, süsleri. Çok kızdırdı beni ama göremedim. Görsem diyecektim. Yani bakın geri attık onları. Buraya da temizledik. Bu tarafa yığdık onları. Evet, şimdi ben çiçeklerimi budayım. Arkadaşlar güllerimi buduyorum ama beceremiyorum. Çünkü makas böyle mi tutulur, böyle mi? Bakın kesemiyorum. Herhalde böyle tutulur. Şöyle mi tutuluyor yoksa? Ya da makas mı <laughs> kesmiyor? Ha, şöyle tutulacakmış. Ben ters tutuyorum. Ateşim de yanıyor. Bak. Böyle tutulacakmış. Hmm. Öğrendim ama Bu da kırıldı. Yaza güzel açsınlar diye buduyorum. Taze taze olsunlar. Kötüleri alıyorum. Ama alamıyorum. Makas kesmiyor. Paşiş <laughs> istiyor, makas kesmiyor. Aa, patlıyor ateşim. Neyse arkadaşlar, tek elle olacak gibi değil. Siz gülleri güya budadım. Şurada bir ateş yaktım. Dalları yakayım diye ama yaş yanmıyor. Evet, akşamın hüznü çöktü dağlara. Evet, şimdi akşam ezanı okunur arkadaşlar. Güllerimi öyle budadım işte. Akşam ezanı okununca arkadaşlar burada çakallar bağırıyor. Onu hissediyorlar herhalde. Ezan okunacağı zaman bağırıyorlar. Bakalım bağıracaklar mı yine? Bir dakika kaldı. iki dakika ezana. Başlıyorlar bağırmaya. Burası ormanlık olunca bakın hep orman. Ateşim de aheste aheste yanıyor. Kimse yok. Buralarda tek başımayım. Birazdan eşim gelip alacak beni. Sesi sakin, huzur. Derenin sesi. Evet, ezan okunacak. Çakallarda ses yok. Ezandan önce başlardılar. Evet, ses yok. Aziz Allah Celle Celaluhu. Bağırıyorlar.
Duyuyor musunuz arkadaşlar çakalların sesini? Arkadaşlar çakalların sesini duyuyor musunuz? Sustular. Şuradan bağırıyorlardı, sustular. Çakallar yiyecek beni. Evet. Dağlar dağlar. Karayemiş ağacı. Taflan. Evet arkadaşlar, bugün doğa böyleydi. Doğada gezdim köyde. Sizlere de doğayı gezdirdim. Ezanı dinlettim. Geldik bir videonun sonuna daha. Hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Ilık ılık esen rüzgar var şu anda. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah. Arkadaşlar kış gelince her evde lahana çorbası pişiyor. Köyden geldim. Aslında videom bitmişti ama tekrar lahanayı görünce devam etmek istedim size çekeyim diye. İç yağı, lahana taştı ocağı arkadaşlar. İç yağı eriyor. Bol iç yağlı seviyor erkek kardeşim. Tereyağı da koydu ona.
Bakın. Ne yapıyorsun? İç yağını böyle kıştan, e, kıştan diyorum, kurbandan değil mi? Kurbanda hayvanın kuyruk yağı mı?
Kuyruk yağı.
Yok canım.
Öyle değil sosis.
Ama kuyruk yağı farklı. Bu hayvanın iç yağı. İçindeki yağ yıkanıp kurutuluyor, tuzlanıyor. İşte böyle. Bundan da lahana çorbasını kesiliyor. Sen ne yapıyorsun orada Ege? Sen ne yapıyorsun orada Ege? <laughs> Ne yaptın Ege? O şeyleri alacaksın değil mi içinde? Onları seviyor musun?
Aptekin yiyecek onları.
Hmm, Aptik'in kardeşim o içindekileri değil.
Çok seviyormuş onları.
Allah Allah.
Hı hı.
Hadi dök de çöz sizi. Oo, sese bakın sese. Mis koktu, mis. Onları yiyecek Alptekin değil mi? Ben onları atıyorum.
He.
Hmm. Oh, afiyetler olsun arkadaşlar. Annemlere uğradım. Kız kardeşim lahana çorbası yapıyordu. Size çekmek istedim. Köyden geldim, buraya uğradım. Hadi bizlere afiyet şeker olsun.